Merhabalar, ben Özlem Posbaşoğlu. Bugün danışanımız Yasemin Hanım ile birlikteyiz. Yasemin Hanım'ın muazzam bir değişim hikayesi var biliyorsunuz. Start verdik ve çok güzel sonuçlarla ilerliyoruz. Peki Yasemin Hanım'a hangi işlemleri uyguladık? Gelin birlikte hatırlayalım. Yasemin Hanım'a 40 Plus işlemini uyguladık. Neden? Dirençli yağlanma problemleri söz konusu olduğu için 40 Plus bizim olmazsa olmaz işlemimiz. Neden? Kilo kaybını hızlandırır ve kolaylaştırır. Aynı zamanda yapılacak olan yağ kırma işleminin de etkisini iki katına yükselmesini sağlayan bir uygulamadır. Oldukça konforlu olan bu işlem dirençli noktalarda uygulandığı takdirde bu işlem bizlere üstün sonuçlara ulaşmamızı sağlıyor. Ardından Yasemin Hanım'a buzla yağ kırma işlemi uygulamıştık. Hatırlayacaksınız, buzla yağ kırma işlemi ciddi miktarda yağı dondurarak vücuttan dışarı atılmasını sağlayan üst düzey bir yağ kırma işlemidir. Bu uygulama ilk seans itibariyle 2 ila 4 santim incelme elde etmemizi sağlıyor. İşlemler esnasında bol su tüketimi çok önemli. Neden? Çünkü kırılan yağlar vücuttan dışarı doğal yollarla metabolize edilerek dışarı atılıyor. Buzla yağ kırma işlemi 15 günde bir uygulanmalıdır. Çünkü kırılan yağlar 15 gün boyunca vücuttan dışarı atılmaya devam edilir. O nedenle biz Yasemin Hanım'a buzla yağ kırma işlemini uyguladığımız zaman bir hafta sonra sıcak yağ kırma işlemiyle termal şok yaratmak istiyoruz. O nedenle sıcak yağ kırma işlemi sayesinde de kırılan yağ miktarı yine iki katına yükselir ve bu sayede biz aslında 4-8 santim incelme hedefliyoruz ilk seans itibariyle. Kırılan yağ miktarı kişinin ihtiyaçları doğrultusunda değişkenlik gösterir. Her zaman söylüyoruz ya, azdan az gider, çoktan çok gider. O nedenle herkes kendi ihtiyaçları doğrultusunda netice elde eder. Yasemin Hanım'ın sıcak yağ kırma işlemine birazdan gireceğiz ve bakalım sonuçları nasıl olacak.
Yasemin Hanım'ın yağ kırma işlemi bitti. Sıcak yağ kırma uyguladık bu hafta. Hemen kendisine soruyorum. Yasemin Hanım, sıcak deyince insanlar yanacak mıyım diye korkuyorlar. Nasıl geçti seansınız?
Gayet konforluydu. Hayır, tabii ki yanmıyorsunuz. Isıyı hani hisset, çok minik belki ama asla bir yanma söz konusu değil. Çok konforlu. Normal sohbetimizi ediyoruz. Telefonumuzda bütün işlemlerimizi halledebiliyoruz o sırada. Gayet güzel geçti.
Neden sıcak yağ kırma işlemi uygulanıyor diye çok merak ediyor izleyicilerimiz. Her zaman buzla yağ kırma işleminden bahsediyoruz. Buzla yağ kırma işlemi 15 günde bir uygulanır. Her hafta eğer merkezimize gelirseniz biz buzla yağ kırma işleminin etkisini iki katına yükseltmek için sıcak yağ kırma işlemi ile termal şok yaratıyoruz. Termal şok sayesinde kırılan yağ miktarı yükseliyor ve konforlu bir şekilde tıpkı ultrason seansı gibi düşünün, masaj yöntemiyle yapılan bir işlem. Ağrısız olmadan sizleri hedefleriniz doğrultusunda takip ediyoruz ve ilerliyoruz. Peki Yasemin Hanım'a hemen soralım. Şu ana kadar 9 santim incelmeyi elde ettik. Çevrenizden gelen yorumları merak ediyorum. Siz kendiniz sonuç itibariyle bize geldiğinizde ben 15 senedir eski formuma kavuşamadım diyerek gelmiştiniz. Şu anki durumunuzu, yorumlarınızı çok merak ediyorum.
Yani sizin de söylediğiniz gibi aslında baktığınızda çok kilolu bir kadın değilim. Evet, ama karın bölgemde beni çok rahatsız eden bir bölgesel sorunum vardı. Hani oradan 9 santim vermiş olmak beni muazzam mutlu ediyor. Çevremde de zaten inceliyorsun, her gün inceliyorsun, çok hızlı inceliyorsun gibi tepkiler alıyorum. Yani ben de gerçekten bu kadar hızlı sonuç alabileceğimi düşünmüyordum. O yüzden çok mutluyum. Elinize sağlık.
Harika.
<laughs>
Ben teşekkür ediyorum. Sizden bir ricam olacak. Artık bol giyinmiyorsunuz. Çünkü biz de elde ettiğimiz sonucu görmek istiyoruz. O nedenle bir sonraki seansımızda sizi daracık kıyafetlerinizle bekliyor olacağım. Bizleri takipte kalın. Bir sonraki bölümde Yasemin Hanım'a sıkılaşma işlemi uygulayacağız. Neden? Çünkü zayıflarken sıkılaşmak çok önemli.